Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün fıstıklı, dondurmalı güzel bir irmik helvası tarifim var. İlk önce şerbetini hazırlıyorum. Bunun için 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı süt ve 1 su bardağı suyu küçük bir tencereye aldım. Bunları şeker eriyene kadar biraz karıştırdım. Daha sonra ocağın altını yaktım ve ılık hale gelene kadar ısıttım. Kaynatmanıza gerek yok bu şerbeti. Bir tavaya 2 yemek kaşığı tereyağı, 3 yemek kaşığı da sıvı yağ aldım. Yağlarım eriyince içerisine 1 su bardağı irmik ilave edip irmiği kısık ateşte bir 10-12 dakika kadar kavurdum. Sürekli kavurmak gerekiyor, başından ayrılmayın. Rengi koyulaştı, gördüğünüz kıvama geldi. İçerisine yarım çay bardağı un ilave ettim. Bir unla birlikte de bir 5 dakika kadar kavurmaya devam ettim. Bakın 15-20 dakikanın sonunda bu renge gelmiş olması gerekiyor. Artık kavurma işlemimiz bitti. Ocağın altını kapatıyorum. Ben içerisine 2 yemek kaşığı toz fıstık ilave ettim. Bu isteğe bağlı, isterseniz eklemeden de yapabilirsiniz. Fıstıkları da şöyle bir karıştırdım. Şerbetini ilave ediyorum. Şerbet eklerken ocağın altı kapalı. Çünkü çok sıçrıyor. Böyle bu şekilde yaparsanız daha iyi oluyor. Şerbetin yarısını ekledim, bir karıştırdım. Daha sonra kalan şerbeti ekleyip karıştırdıktan sonra ocağın altını kısıkta açtım yine. Ve şerbeti çekene kadar karıştırdım. Bakın kıvam almaya başladı artık. Şerbetini güzelce çekti. Bakın bu kıvama geldi. Çok güzel oldu. Şimdi üzerine bir kapak kapatıp bir 5 dakika onu dinlendireceğim. Helvam dinlendikten sonra tekrar şöyle bir karıştırdım. Ben bugün dondurmayla servis edeceğim. İsterseniz bu şekilde sade olarak da servis edebilirsiniz. Bir kasenin içerisine buzdolabı poşeti yerleştirdim ve helvayı böyle ortası çukur kalacak şekilde doldurdum. Ortasına bir top sade dondurma koydum ve üzerini tekrar helvayla kapattım. Ve ters çevirerek servis ettim. Helvanın kıvamı, tadı muhteşem. Fıstıklı ya da fıstıksız, dondurmalı, dondurmasız her türlü çok güzel oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olup zili açabilirsiniz. Yeni tariflerde, farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.